Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar artık sonbahar. Yapraklar kurumuş her tarafta. İlkbaharın yeşilliği nerede? Şimdi nerede? Sapsarı her taraf. Ee, İnsan ömrü gibi. İnsan hayatı da böyle, ömrü de böyle. Doğarsın, küçüksün, büyürsün, yaşlanırsın. Yani meyveler de, ağaçlar da böyle. İlkbaharın burası yemyeşildi. Ama şu an yapraklar da kurumuş. Sonbahar ayı geldi yani, kışa gidiyoruz. Ama hava bugün çok güzel. Yani bayağıdır çıkmıyoruz ne? Hava da biraz sıcak, yorulduk. Gel Barut gel. Gel paşam gel, aferin sana. Gel kızım. Aferin sana. Azap neredesin? Aferin benim paşama. Akıllı olun benim. Gel. Gelin böyle bir gidelim gel gel. En azından bunlar da rahat ediyor arkadaşlar, getiriyoruz. Doğada koşup oynayınca onlar da rahat ediyor. Kasları açılıyor, gelişiyorlar. Sürekli evde olmuyor. Paşam. Koş. Hadi geç önüne. Aferin kızım. Git. Aferin size.
Yazın burası ne kadar güzeldi, cennet gibiydi. Şelale akıyordu, su vardı, şu anda kupkuru yani. Yağmurların yağması gerçekten her şeye neşe veriyor. Doğanın yüzü gülüyor, ağaçların, suyun, ormanın. Geçen yağan yağmurdan dolayı su gelmeye başlamış arkadaşlar, iyi. Bakın ormanlar sapsarı. Bir de böyle sonbahar ayını çekelim dedik. Her haliyle çok güzel gerçekten burası. Azap geride. Azap bu sene çok çöktü arkadaşlar. Keklik sesleri. Azap azap. Annem azap o. Niye havlıyorsun azap? Azap artık yaşlanmış arkadaşlar gerçekten. Önce getirdiğimiz zaman hep önde giderdi. Şimdi artık hali yok. Ağır ağır geliyor. Ama yine de bizi bırakmıyor gerçekten. Yine de bizim peşimizden geliyor. Yani azabın yavrularını alabilseydik çok güzel olurdu ama maalesef. Tilki mi kurt mu var buralarda ama yani su var. En azından canlar su içer. Su kalmaz. İlkbahar burası nasıl coşuyor?
Yani şu ormanda yürüyüş yapmak, buranın temiz havasını solumak gerçekten çok. Burada ne ses var? Ormanın içinde ne ses geldi? Kuşlar mı acaba? Yorulduk ya. Vallahi bizimkiler yine ormana gittiler. Bulut burada ama Barut'la Azap yine ileri gitti. Onlar biz hep ileri gidiyoruz. Biliyorlar yeri. Onlar hep yine gitti ileri. Bulut! Bulut, Barut nerede Bulut? Nereye gitti onlar? Azap arkadaymış. Barut nerede? Barut neredesin? Siz gidin ormanı gezin biraz hadi. Azap sen niye geridesin Azap? Bak, Barut gitti. O zannediyor biz arkasına gideceğiz. Azap da gidiyor. Azap bir git ormana gir Azap. Vallahi bir maşallah çok güzelmiş hava. Bakın arkadaşlar biz gitmeyince Azap gitmiyor. Bak bizi bekliyor. Bulut da burada. Ama Barut tabii ki yine ileride. Gelin buraya. Bak paşam nerede çıktı bak. Bakın nerede gitmiş. Suya girmiş galiba.
Barut. Aferin sana. Aferin size. Bulut. Aferin kızım, kızım bırakmıyor hiç beni. Ben gidersem gider, gitmezsem gitmez bakın. Aferin sana Bulut. Git abinlerin oraya. Hmm. Bakın ileri gidiyorlar. Barut onları götürüyor. Kokumu aldı, ne yaptı bilmiyorum ki. Fazla ileri gitmeyelim. Ne olur ne olmaz. Artık sonbahar ayı. Yani domuzların artık aşağı iniyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni, yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yeni abonelerimiz var. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgi saygılar arkadaşlar. Hava bulutlu. Yarın yağış. Böyle. Hoşça kalın arkadaşlar.